Bugün on iki Ağustos iki bin yirmi üç, Trabzon Köprübaşı burası. Ee, bugün seramik çalışmalarımızda döküm günümüz bugün. Ee, gördüğünüz üzere dökümden daha yeni çıkmış çamur halinde ürünlerimiz. Ee, burası benim atölyem. Ee, atölyem oldukça dağınık atölyem ama e, burada üç beş mesleği bir arada yürütüyoruz. Ee, şimdi bu ürünlerimizin kalıptan yeni çıkardım ve aksesuarlarını, saplarını takıyoruz. Örneğin şu gördüğünüz aparatlar, bunlar e, saplardır, e, aksesuarlardır. Çamur daha sonra yapışan aksamlardır. Örneğin şu gördüğünüz kabaktan bir güvecimiz. Bunun sapları, saplarını yapmışız. Ee, çok taze, her an kırılabilir. Birkaç gün kuruyacak. Ondan sonra bir derin bir rötuş yapacağız. Diğer güvecimiz de bu zaten. Bu da aynı şekilde saplarını takmışız. Şu sap, gördüğünüz sap aparatları daha yenidir. Her an kırılabilirler. O sebeple e, bu ilk aşama çok önemli. Bu gördüğünüz bir vazo, büyükçe bir vazo. Bu tamamen tasarımı kendimize ait. Bu beş bölüm halindedir. Bunun yarısı bir güveçtir. Diğer yarısını töküm yaptık. İki şeyi birleştirdik. Daha sonra bu üst bölümünü ayrı olarak birleştirdik, yapıştırdık. Ve saplarını yapıştırdık. Yine töküm halinde sapları çıkarıp yapıştırdık. Daha sonra da bu dekoratif e, işlemeleri yapıştırdık ayrıca ki bunun aynısı tıpkısı burada var. Bunlardır. Daha taze çamur halindedir. Örneğin şuraya bir çiçek yapıştırdık ayrıca. Tek kopardık. Bu çiçek de şudur. Ee, bu da ne yapmışız? Daha çamur. Bu çiçeği bunun arka bölümüne yapıştıracağız. Çevirelim bakalım var mı arkasında? Yok yanılmıyorsam. Evet. Arka bölümünde şuraya yapıştıracağız bu çiçeğimizi. Bu şekilde. Ve diğer diğer çalışmalarımız da şöyle. Örneğin bu tasarımlar tamamen kendimize ait. Şöyle bir güveçimiz var. Güveç yaptık. Ee, kapağı bu şekilde. Pimaştan yapmışız bunu. Ee, diğer güveç bu. Çok taze, daha çamur halinde. Ve bunun da Bu şekilde da çamur kuruyacak ve rötuş yapacağız. Diğer ürünlerimiz yine burada. Bu bir demlik, demlik yapmışız. Kabağı daha önce geçen sene bunları yaptık. Kabağı kalıbını aldık. Sonra kabağı pişirdik, yedik. Ancak kalıp elimizde kaldı. Şimdi kalıbı ne yapmışız? Güveç yapmışız. Bu sap ve burun kısmı şeyin, demliğin burun kısmı şimdi yeni yapışmış, daha taze çamur halinde kuruyacak, rötuş yapacağız. Diğer ürünlerimiz orada gördüğünüz üzere. Ve hemen karşıda e, gördüğünüz diğer ürünlerimiz, atölyemizdeki diğer ürünlerimiz, boyalarımız var. E, kendi yaptığımız, dağlardan e, topladığımız yine daha kalın, daha büyükçe ürünlerimiz var. İşte onları da e, çamur safhasında şu anda birkaç gün kuruyacak. E, birkaç gün kuruduktan sonra derin bir rötuş yapacağız. E, derin bir rötuştan sonra e, derin bir rötuştan sonra e, yine kurumaya bırakacağız. Nemini alacak, çatlamayacak. Ondan sonra zımparaya verip fırına vereceğiz. dokuz derece, bin derece fırından sonra e, ikinci bir rötuştan sonra işte boyasını vuracağız, boyalarını vuracağız. Ondan sonra tekrar fırına e, vereceğiz. Tabii sır vurmuş olacağız ve aynen porselen halinde çıkacak ürünlerimiz. Şimdi atölyem gördüğünüz üzere çok dağınık. E, benim bu atölyemde bu işleri yürüttüğüm komşu çocuklar var, öğrenciler var. Ee, Samet var, Muhammed Ege var, Alper var, Şeyma var, Zeynep var. Merhaba çocuklar. İşte onlarla beraber bu çalışmalarımı yürütüyorum. Onlar bizim geleceğimiz zaten çocuklar. Hepsi de öğrenci. Ancak bu yaptığımız işler, özellikle seramik, dünyanın gelmiş geçmiş en e, eski mesleği. Ancak biz modern teknolojiyi uyguladığımızda hemen sonucu almamız mümkün. Ee, yeni teknoloji çok kolay. İşte bilimi uyguluyoruz, sanatı uyguluyoruz. Sanatın birkaç çeşidi var burada. Ee, şimdi bugünkü tanıdığımız bu. Ee, yeni ürünlerimiz olacak. Mesela bu bizim elli çeşit e, ürün yapmışız. Tamamen tasarımı kendimize ait. Bir kısmını dışarıda kurumaya bırakmışız. Bunu ellemişler. Sapı, kimin sapını koparmış, kimi kulbu koparmış. Gece tamirle mümkün. Çünkü daha bisküvi pişirme aşamasında fırına verilmemişlerdi. E, o sebeple şimdi bir fırın dolusu için bu ürünlerimizi yapıp ondan sonra fırın aşamasına geçeceğiz. Ancak yeni tasarım yapacağımız yeni ürünlerimiz var. Örneğin şu gördüğünüz bir e, alüminyum bir bardak.
Bu beni su içme için kullanacağım bunu. Bir de Nescafe için kendim kullanacağım. Bunu buldum. Çok eski bir ürün. Hemen bunu çamurdan çoğaltacağız. Oldukça basit. Bir başka vazo buldum gene. Emanet aldım. Sadece kalıbını almak için. Şu vazoyu e, şu vazoyu kalıbını alıp e, kalıbını alıp bunu çoğaltacağız. Dekoratif bir vazo. E, gördüğünüz üzere e, çok da güzel işlemeleri, desenleri var. E, bu zaten amacımız neydi? Amacımız daha sağlıklı yaşam, e, doğaya dönmek. Zaten bu bir pandemi projemizdi. Pandemide nice insanları kaybettik. Çevremizde, sağımızda, solumuzda nice insanlar. Ve ben anladım ki doğaya bir dönüş yapmamız lazım. Doğada sağlık var. Sağlıklı ürünler var. Ne yaptık? Ziraat için döndük doğaya. Arı var projemizde gene ve e, karakovan arıcılığı ve birinci projemizde bu bizim seramik projemizdir. Sağlıklı yaşam için bu mutlaka gerekli. Bunu aslında çok zor bir şey değil. Her ne kadar Güzel Sanatlar Akademilerinde, üniversitelerde bunların e, o şeyi olsa dahi bir sıradan bir vatandaş bunu evinde kendisi yapabilecek e, konumdadır. Yeter ki sanatkar ruhu olsun. Bizim çevremizde, bizim bu ilçemizde e, öyle sanatkarlar var ki e, çok çok böyle akademik kariyeri olan insanlara taş çıkaracak e, konumdalar. E, ben böyle arkadaşlar tanıştım burada. Şu benim işte atölyemde üç dört e, çeşit meslek grubunu yürütüyorum. İşte bugün e, biz burada seramik çalışmalarında döküm bölümüne, dökümün ikinci bölümündeyiz. Birkaç gün sonra daha taze yaptığımız ürünler, birkaç gün sonra hemen rötuş yapacağız. Ondan sonra da diğer aşamalara geçeceğiz. Şimdilik teşekkürler.